Yaz aylarında kasapların en çok sattığı ürün tavuk kanat. Bugün Sosero'nun salsa Mexicano soslu tavuk kanadını yapıyoruz. Tavuk kanat yapmanın en önemli püf noktası tavukları kurulamak. Çünkü kurulamazsak yağda çok fazla sıçrama yapar. Üzerine tavuk kanatlarımız. Şimdi tavuk kanatlarını güzelce kuruluyoruz. Nemini iyice almalıyız ki dediğim gibi yağda patlama yapmasın. Şimdi her tarafını güzelce ve bolca tuzluyoruz. Tuz tavuğun lezzetini patlatan en önemli detaylardan bir tanesi. Ne kadar kuru olduğu ve ne kadar tuzlu olduğu tamamen çok önemli bir detay. Tuzlu tavuklara güzelce yediriyoruz. Gastronom tenceremizi önümüze alıyoruz ve içine bolca nişasta atıyoruz. Tavukların hepsi nişasta ile kaplanmalı. Şimdi hop tavuklarımız içine iyice nişastaya bulayıp harmanlayacağız. Bol bol karıştırın ki her tarafında nişasta değsin. Nişastanın fazlasını alıyoruz ki nişasta yağ yapışıp yanmasın. Evet, kızartma aşamasına geçebiliriz. Şimdi tavukları tek tek dikkatlice yağın içerisine bırakıyoruz. Tavuklarımızı kuruttuğumuz için asla ve asla yağ patlaması görmüyoruz. Şimdi kızarmasını bekliyoruz. Hadi tavuklarımız olurken frenk soğanlarımızı doğrayalım. Frenk soğanı hem yemeğe güzel bir görsel, onun yanında da aromatik bir tat katacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim ama elinizde yoksa yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Tavuklarımız da artık kızardı, gastronomun içine alabiliriz. Şimdi sıra geldi yine asıl kahramana. Tavuğumuzu lezzetlendirmek için Sosero'nun salsa Mexicano sosunu kullanacağız. Sosero bu işi gerçekten çözmüş. Sosları çok lezzetli kokuyor. Bu arada gerçekten çok lezzetli kokuyor. Bunu aslında şov olsun diye söylemiyorum yani. Hop şöyle güzelce sosumuzdan bol miktarda ekliyoruz. Birazcık frenk soğanı, biraz daha atalım. Üstümüze gelebilir mi? Bunu böyle yapmasak mı diye düşünüyorum. Sosumuzu iyice yediriyoruz ve en lezzetli haline getiriyoruz. Gelmedi değil mi? Şimdi sunuma geçiyoruz. Tavuklarımızı tabağımıza güzelce yerleştiriyoruz. Bol bol sosundan dalarak koymaya özen gösterin çünkü en lezzetli tarafı orası. Ve evet. Son dokunuş olarak da üzerine birazcık susam. Son olarak da biraz daha frenk soğan ekliyoruz. Tabağımız hazır. Şimdi tadına bakalım. Yine en sevdiğim kısma geldik. Efsane. Bu sosu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.